Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kaliper havası, yani hidrolik değişiminden sonra kaliper havası, hidrolik havası, fren havası diye geçiyor. Almayı göstereceğim sizlere. Yalnız Volkswagen'lerde veya ABS'li herhangi bir aracınız var. Bu daha öncesinden başımıza sık gelen problemlerden biri. Normal tamirciye gidiyorsunuz, freni pompalıyorsunuz, şu rekoru açıyorsunuz, havayı alıyorsunuz ama bu hava gitmiyor ya da fren havanız, freniniz ya şiş kalıyor ya işte çok yumuşak kalıyor, aracınız kayıyor, gidiyor vesaire vesaire, bu tür problemler yaşayabiliyorsunuz.
Tamam, devam et.
Bununla alakalı arkadaşlar sadece burayı açıp yani freni pompalayıp frene bas, işte rekoru aç, buradan hidrolik çıksın vesaire, bununla bitmiyor arkadaşlar. Çünkü bu araçta ön sol ön sol. Bu araçlarda arkadaşlar ABS beyni dediğimiz frenleri komuta eden, aynı zamanda ESP ile çalışan aracınız kaydığınızda şu gördüğünüz kaliperlerin içerisinde hidrolik basıp bir tarafı sıkıp bir tarafı gevşek bırakan bir sisteme sahip. Bunu da ABS beyni sağlıyor. Ve ABS beyninin içerisinde siz ne kadar buradan hava alırsanız alın ister istemez hava kalıyor. Bu sistemi tamamen doğru düzgün bir şekilde yapmanız gerekiyor. Bu sistemi de doğru düzgün yapabilmeniz için cihaz kullanıyorsunuz arkadaşlar. Biz bu aracın Vestonazını değiştirdik. Fren havasını şimdi alacağız. Fren havasını buradan ne kadar alırsanız alın normale dönemeyebilir arkadaşlar. Bu her araç için geçerli değil. Bazı araçlarda alırsınız. Rutin yolunuza devam edersiniz ama kimi araçlarda ne kadar hava almaya kalksanız da bütün hidroliği boşalttıktan sonra ABS beyni dolmaz ve bu size arıza olarak geri döner arkadaşlar. Fren çok önemli. Fren hidroliğini değiştirdiğiniz yerler de çok önemli. İşini bilen ehli ustalar bu işi yaptırırsanız sizin yoldaki ehemmiyetinizi korur arkadaşlar. Herhangi bir problem yaşamazsınız frenle alakalı. Zaten araçta en önemli şeylerden biri fren. Tutmazsa arkadaşlar vay oldu halimize. Bu yüzden bunu hafife almayın. Şu an Abdullah Usta açık dediği ve işte ön sağ sol dediği olay da hemen Sinan Bey üstte aracın içerisinde. Şöyle kendisini ben göremiyorum ama size göstereyim.
Bye bye.
Kendisi yukarıdan bilgisayarla birlikte komut veriyor. Yani ABS beynine diyor ki kardeşim bu arabanın havasını alacağız. Ne yapmamız gerekiyor? Bilgisayarda onu yönlendiriyor.
Kapalı.
Ön solun havalandırmasını aç, ön sağın havalandırmasını aç gibi gibi yönlendiriyor. Bu şekilde de bütün sistemin teker teker havasını alıyoruz arkadaşlar. Yolda da bir problem en sonunda test ediyoruz. Bir problem var mı yok mu görüyoruz. Eğer bunu yapmazsak, yani cihazla havayı almazsak dediğim gibi hava kalabilir. Bu da freninizi etkileyebilir. Şimdi biz bu işlemi bitirelim arkadaşlar. Cihaz üzerinde de nasıl olduğunu göstereceğim. ABS beyni de neden önemli? Daha öncesinden ABS fren tesisatı ile alakalı bir video çekmiştim. Onu da görmüşsünüz. Bu nasıl çalışıyor? Ya da bu sistem nasıl komut veriyor ondan bahsedeceğim.
Açık.
Hem kaput içinde hem de yukarıdan bilgisayarda göstereceğim. Biz de Volkswagen'in orijinal cihazı olduğu için bu işi kolaylıkla yapabiliyoruz. Doğru mu ustam?
Aynen.
Ve bu iş bizim için önemli.
Orijinal cihazlarla oluyor bu işte.
Aynen öyle. Orijinal cihazlarla oluyor. Tabii ki de biraz da deneyim var tabii o cihazı kullanmak.
Aynen.
Yani çok karışık bir cihaz.
Arıza sil, arıza sil, oku, geri sil, bu işler kapalı.
Öyle basit değil.
Sadece o işlere yaramıyor bu cihazlar.
Aynen öyle. Cihazları.
DSG'nize kadar, kavrama adaptasyonuna kadar yapıyor bu cihaz.
Aynı zamanda şunu söyleyeyim. DSG'ye iyi odakladın. Eğer freninizde hava varsa arkadaşlar ve otomatik araç kullanıyorsanız şanzıman beyninizi etkiliyor, onu söyleyeyim. Çünkü DSG beyinleriyle ya da normal otomatik şanzıman beyinleriyle ABS beyni ortak çalışıyor. CAN hattı dediğimiz bir haberleşme sistemi var. Çok karışık bir sistem. Buna gireceğim ama anlatsam da anlatabileceğimi düşünemiyorum. Yani tam detaylı bir şekilde anlatabileceğimi düşünemiyorum. Benim bunu öğrenmem 4 yıl sürdü çünkü.
Açık.
Hemen şöyle arka solu bağırdı Sinan Usta ve dedi ki arka solu açın dedi. Açtı. Açık bekliyor. Bilgisayardan komut veriyor. ABS beyni basıyor. Havası çıkıyor vesaire vesaire. Çok fazla konuşmaya gerek yok. Aracı indirdikten sonra bilgisayar sistemi üzerinden de size göstereceğim. Aynı zamanda ABS beyni üzerinden de anlatımlı bir şekilde gösterip videoyu sonlandıracağız arkadaşlar.
Kapalı.
Ay, pst. Şöyle göstereyim sizlere. Sesi duyuyorsunuzdur.
Açık.
Şu an ABS beyni arkadaşlar şu gördüğünüz borulardan her bir tekere hidrolik basıyor ve havayı bu şekilde alınıyor. Buradan şuradan buraya ikişer tane boru geliyor. Aynı zamanda hidroliğimi de kontrol etmem lazım. Bayağıdır hava alıyoruz.
Kapalı.
Hidroliğim var. Hop durdu bakın. Basıyor. Şu an bunu arka sağ abi. Açık. Eğer arkadaşlar havayı bu şekilde almazsanız, bakın sesi soluğu <laughs> değişiyor bazen. Havayı bu şekilde almazsanız bunun içerisinde hava kalacaktır. Bu da freninizi ister istemez etkileyecektir. Özellikle otomatik viteslerden arkadaşlar. Eğer fren tutmazsa, yani bastığınızda hidrolik basınç vermezse merkezlere, aracınızı durduramayabilirsiniz. Tabii bu kavramalı araçlarda böyle frene bastık durdu vesaire. Ola ki eğer fren boşsa arkadaşlar dümdüz gider araç. Durduramazsınız. Tabii elektronik el frenini sahipseniz de hiç durmaz bu sefer. Normal el freni çekmek zorundasınız zaten. Eğer böyle bir şey başınıza gelirse panik yapmadan el freni çekin, durur. Ama bu araçta elektronik el freni de var. Hareket esnasındayken birkaç kere çekmeniz lazım. Ama aşırı süratte bunu tavsiye etmiyorum. En az bir 70-80 olması lazım.
Şu an basıyor. Sinan Ustam, el sallar mısın? Sinan Usta içeriden komut veriyor ve fren havasını bu şekilde alıyoruz. Birazdan cihaz içinde göstereceğim, araç içinden size. Komple bitsin. Şu anda ben tırmandım hidroliği kontrol etmek için aracın üstüne. Gördüğünüz üzere hidrolik az önceki çekimden biraz daha azaldı. Hemen hidroliğimizi de tamamlayalım. Hazır buradayken. Ne diyor? Bir daha söyler misin? Fren sisteminin hidroliğimizi de tamamladık. O fazla gelirse arkadaşlar kapağı kapatmadan çekmek zorundayız. Sistem devam ede dursun arkadaşlar. Hava alma sistemi. İçeriden geri kalanı size göstereyim. Hidrolik tamam. Fullledim. İçeriden temel ayarlar gerçekleştiriyor. Ben hidroliği tamamladım. İç kısma geçelim arkadaşlar. Şu an aracı tırmandım. Hiç güzel bir pozisyonda değilim. Bitirelim, indirelim. İç kısmını tekrar göstereyim size. Arkadaşlar araç içinde göstereyim size fren havasını vesairesini. Şimdi bundaki gördüklerinizin hepsi birer arıza kaydı. Bunlarla ilerliyoruz bu cihazla. İşte testini mestini yapıyoruz. Hangi elektronik problem veriyorsa onlara bakıyoruz. Sinan abim şu an mesela hava alma bölümüne geliyor. Teşhis kısmından. Görebiliyor musun? Fren elektroniği diyor. Sağ diyor. Rehberli fonksiyon diyor. Ondan sonra alma ama şu an aldık gayet güzel. Evet. <laughs> Aman bir şey olur bir şey olur. Şu an arkadaşlar gördüğünüz temel ayar kısmından fren hava alması komutuyla birlikte işlem başlıyor. Ondan sonrasında zaten sizi ön sağ, ön sol, işte arka sağ, arka sol diye yönlendiriyor. Bu arada siz de hidroliğini tamamlıyorsunuz vesaire, bunları kontrol ediyorsunuz. Fren alma işleminiz bu şekilde devam ediyor. Diyelim ki bu işlemi yaptınız. Bu işlemi yaptıktan sonra fren hava işleminiz gerçekleşmedi. Manuel sistemde de alabilirsiniz. Ama önce bu sistemle yapmanız gerekiyor ki ABS beyniniz hidrolik dolsun arkadaşlar. Biz bu araçta Vesonaz değiştirdiğimiz için ana merkezi boşaltmıştık. Ana merkezi boşalttığımız için sistematik olarak elektronik aldık. Manuel sistem en zor da kullandığımız bir sistem aslında. Yapılabilir mi? Yapılabilir ama manuel sistemde ABS beyni eğer hidroliği boşaltırsa arkadaşlar fren pedalınız boşta kalır. Durum bundan ibaret. Şu an herhangi problem var mı? Test ettin.
Hiçbir problem yok.
Direksiyon açı sensörleri, ABS falan hepsi.
Elinize sağlık.
Zaten birlikte çalışıyor bunların hepsi.
Evet.
Bunları söküp taktığınız zaman da arıza kaydı verir. Sakın ha korkmayın. Akü de aynı şekilde, akü bittiği zaman da direksiyon lambanız yanar. ABS'niz, ESP'niz vesaireniz yanar. Onu da direksiyon açı sensörüyle manuel olarak zaten bir önceki videolarda bahsetmiştik.
Hepsi yanar.
Toparlayabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Videomuzu zaten çoktan beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, aileyi genişletmeyi unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.